Herkese tekrar merhaba. Uzun zamandır hayalini kurduğum, eee, almak isteyip de nasip olmayan küçük masa tipi ahşap tornam en sonunda almak nasip oldu. Şimdi bu eee, torna lafını duyunca birçok tornacı ustamızın hemen açıp da e, izlediğini düşünüyorum. Çünkü e, ana meslek dalımız e, tornacılık, taş tornacılığı ve süs eşyacılığı olduğu için uzun bir dönem yaptıktan sonra bırakmıştım bu mesleği. E, biz e, her zaman yaptığımız işlerde de tornaya mutlaka ihtiyaç duyuyoruz. O yüzden e, bizim gibi geçmişinde özellikle tornacılık olan ustaların mutlaka istediği bir ürün. Ben şimdi ilk başta da e, hatırlatmak istiyorum. Kutu açılımı değildir videom ya da bir ürün tanıtımı değildir. Marka, buradaki marka önemli değil. İstediğiniz markayı alabilirsiniz. Çünkü bu tarz, e, bu tip modeller bin lira civarında başlıyor. üç bin liraya kadar çok güzel makineler var. E, şimdi ben ilk kutudan çıkan e, nesneleri e, şöyle bir göstermek istiyorum. Sonra da montajını yapıp inşallah e, yapmak istediğim ürünler de hem e, videomuzu da kanalda da yeni içerikler olmuş olacak. Sadece ahşap değil, ahşapla birlikte epoksi reçine ile birlikte ahşap oyması yapmayı düşünüyorum. İnşallah daha güzel içeriklerle görüşmek üzere. Şimdi bir kutumuzun içine ne çıkacak bakalım. Punta. Punta kısmı. Yedek aynaları. Epeyce ağır. bir metre olduğu için ekleme kısmı. Ana gövde motor montajlı bir şekilde.
Bıçaklara koyacağımız olan destek, yedek yuvarlak aynası ve düz silindir ürünleri yapmamız için düz punta. Bir de madren, punta, punta kolu. Montajı çok zor olmayacağını düşünüyorum. Çünkü ana gövde, motor ana gövdeye takılı. Sadece şu uzatma ayağını takacağız. Burada anladığım kadarıyla masa üstünde bu uzatmayı takmadan da yapabiliriz. Daha çok uzun sap gibi işlerde olanlar, krek ya da çapa sap yapanlar için sanırım uzatma yapılabilir. O yüzden çok zor bir montaj tanıtımına gerek yok diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde yapmaya çalışıp daha çok önemli olan içeriklerimizin ya da oyacağımız olan ürünlerimizin videolarına geçmeyi umut ediyorum. Şu şekilde iki vidayla uzatması yapılıyor. Benim aldığım tornanın markası Einhell. Ürün tanıtımı yapmıyorum. Kendi kanalım olduğu için herhangi bir marka söylemekten de çekinmiyorum. Yani e, bu tipteki kullandıkça tabii ki bu görüşlerimiz daha önemli. Şimdi hızlı bir şekilde montajını yapalım. Evet, montajımı bitirdim. İnanın yaparken çok keyif aldım. Kullanma kılavuzu nasıl montaj yapılır bakmaya gerek bile duymadım. Hızlandırılmış video yaptım. Aslında gerek bile yokmuş. Gerçekten hızlı şekilde montajı oldu. Şurada gördüğünüz puntayı altında somunları var. Puntayı koyuyoruz. Somununu e, sıktığımızda zaten o yerine oturuyor. Her türlü yanında anahtarını, alen anahtarını, vidaların, civatalarını göndermişler. İlk şu uzatması var. Onu da aslında daha düzgün ve terazili bir masada yapmamız lazım. Ben şu anda e, çekim için dışarıya çıktığım için e, bu bankın üstüne yaptım. E, uzatma ayağını üç vidayla montaj ettikten sonra puntasını, daha sonra da e, oyma yapacağımız destek ayağını vidalıyoruz. Aynı gözüküyor zaten şuradan. Büyük somunlu vida, vidasıyla. Yanında bıçakları yok. E, kendiniz e, bıçak, uygun bıçak yapmanız gerekiyor. Elmas da yapılabilir. İster elmas da kullanabilirsiniz, elmas bıçaklar ya da direkt e, alışımı güzel bir çelikten, metalden kendiniz bıçak yapabilirsiniz.
Şimdi aslında e, değinmek istediğim önemli bir konu da ayna meselesi. E, geçmişimizde de tornacılık olduğu için. Şimdi burada uzun bir mil, yani bir e, kürek sapını e, burada açabilirsiniz. E, havan oymak istiyorsunuz, herhangi bir oyma, oyma istiyorsunuz. Şöyle disk bir ayna gönderilmiş. Buraya e, vida, vida ile birlikte bu e, havanımızı vidalıyoruz. Fakat bu vidalar da e, çünkü dönüş hızında vida da atabilir. E, ve aklıma şöyle bir fikir geldi. Şimdi bu e, farklı bir disk de kullanılabilir. Bu metal eğer kaynağı tutarsa yirmi yirmi beşlik kalın siyah vidalardan dört tane eşit eksen olacak şekilde şuraya kaynattığımızda yanlardan sıkaraktan, yani aynaya tek merkezden sıktığımızda bütün ayaklar kapanıyor. Ağaç tornası olduğu için bunu her somunu ayrı ayrı sıkaraktan aslında çok verimli bir şekilde hızlı, pratik, e, yani dört tane vidanı ayrı ayrı sıkmamız gerekecek ama bunun merkezini bulduktan sonra e, daha rahat havanlarımızı çıkartak yapabiliriz. E, şu ana kadar olan e, bölümden keyif duydum. E, umarım e, videoyu izleyenler de işte e, bu işler yapmak isteyenler de de e, aynı şekilde e, mutlu olacağını düşünüyorum. Herkesi kanalımı bekliyorum. Teşekkür ederim. E, epoksi reçineleri e, güzel e, torna oyma işlerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.